Kapanmaz sonra kapanmadı. Oğlum mavi yatak koyma.
Evet,
Köyler kırmızı yatak sever.
ne oluyor? Ne oluyor? Adam kırmızı yatak koyuyor. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Yeni oyunumuz şehrim. Yani arkadaşlar şehrim şahane. Kafayı taktım da Cansın şehrine. İşte arkadaşlar şehir oyunumuza devam edeceğiz ve Cansın tam da altımda arkadaşlar. Burada Cansın yazıyor zaten. Arkadaşlar siz yokken biz birazcık böyle bir tane ev yaptık. Hamburgerciyi tamamladık valla. Zaten biz böyle şeyler yaptık şimdilik. Burada çiftçi sen niye gidiyorsun? Adam ışınlandı. Köylü koydum buraya.
Ne?
Ben köylü koyuyorum buraya. Ya da hamburgerci yap.
Buraya köylü koyma oraya. Hamburgerci yapacağız oraya.
Oo adama bakın bir maşallah arkadaşlar mis gibi.
Bana mı diyorsun?
Evet. Evet sen diyorum. Bakın şu ekmekleri bir tanesini alıyorum Cansın koyacağım. Alamıyormuşum. Tamam pardon. Özür dilerim.
Tam oraya boş kalsın.
Game moddaydım unuttum arkadaşlar. Game moddayız da. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Yakında arkadaşlar burada hayatta kalma yapacağız. Güneş batıyor bu arada. O yüzden gündüz yapıyorum ya. Yine. Arkadaşlar burada demir golem de ekledik buraya. Ama demir golem inşallah gitmez buradan. Arada bir gidiyor da. Neyse artık. Arkadaşlar ben şimdi biz evimizi yaptık Cansın'la. Ev yaptık biz. Şimdi arkadaşlar sıraya geldi bir tane kasap. Kasap için bize maden ocağı lazım. Maden nerede? Aa, körük lazımmış pardon. Arkadaşlar ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum.
Adam köylüyü öldürdü.
Oğlum şu hamburgerci dükkanının için şey yapıyorum da. Girme Çağrı.
Tamam.
Hamburger dükkanı için köylü arıyorum da. Seçimlerde kaybeden köylüleri eliyorum.
Hop, dur bir dakika ben
Mekanınız cennet olsun kardeşim, görüşürüz.
bir dakika Cansın'a çok güzel bir pusu yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ya ben nereden pusu kurmayacağım.
Biliyorum pusu kurduğunu.
Ya pusu dedim. Pardon. Şimdi ne yapacağımı izleyin arkadaşlar. Dur bir dakika var. Varsayılan. Şunu
Ayrılın.
Cansın orada ne yapıyorsun?
Oğlum eleme yapıyorum, çık.
Niye? Oğlum ne?
Hamburgercileri
Oğlum ben burada değilim. Açmadım ki, ben işlerime bakıyorum. Sapasağlam.
Merak etme. Merak etme Cansın.
Kardeşim görüyorum, dibimdesin.
Selamünaleyküm.
Biliyorum.
Selamünaleyküm kardeşim. <laughs> Arkadaşlar adam köylü kesiyor nedense.
Burada çünkü aradığım köylü yok. Canlanmıyor bir türlü. Aa, canlandı.
Çiftçi adamı.
Hayır bu. Kardeşim çıkar mısın? Çağır çık.
Tamam bay bay, ben gidiyorum. <laughs> Hemen izleyici moda geçmem lazım. Beni kesmesin. Maceraya geçtim pardon. İzleyici.
Abicim. Dur bekle, senin adını hamburgerci koymayı unuttum. Aynen sen
Sen beni görüyor musun abi? Bir bakayım.
Evet.
Bir dakika ben sen.
Az önce ismini gördüm. Hadi kardeşim.
Hani? Ben seni bak izleyici moddan görüyorum seni şu anda.
Ben biliyorum. İzledim oradan. Bak Çağrı burada, bak burada.
Tamam aç.
Bak burada hamburgercimiz.
Yok ben biraz iş yapıyorum ya. Allah sorma.
Dur belki dur gece yapalım, köylüler evlerine gidecek mi?
Selam Cansın, geri geldim ben. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi biraz işim vardı, geri geldim.
Bak bu eve köylü, bak bu eve.
Aa kedi spawnlanmış çatıda Cansın. Gel bak yanıma.
Pisicik.
Sakın aşağı atma. Aşağı atıyor.
Ölmez ki.
Bir kere kedi öldü valla.
Çağrı bu yaptığımız evde kimse kalmıyor.
Bir dakika ya, köylü hapishanede mi kaldı acaba?
Bir köylü burada aynen.
Dışarıda dolaşıyor mu bir köylü?
Bizim hamburgerci nerede?
Bizim hamburger, bu balıkçı.
Bizim hamburgerci burada. Bizim hamburgerci ne yapacak?
Buranın çiftçi evi. Ben bakıyorum evlere vallahi. Çiftçinin evine bakıyorum ben. Çiftçi.
Hamburgerci gel buraya. Çağrı hamburgerci evine gitmiyor. Hamburgerci evine git.
Çiftçi de oturuyor burada.
Aynen hamburgerci şimdi evine gidiyor.
Uyudu mu?
Şimdi uyuyacak hamburgercimiz. Ya Çağrı niye engelliyor? Salak.
Hamburgerci değil isim koymuş bir de adama ya.
Ne koysaydım? Patates mi koysaydım?
Tipsiz Mahmut koysaydı keşke. Tamam arkadaşlar ya ben şimdi.
Gündüz yapma dur. Şu adam uykusuz kaldı.
<laughs> Ya uyumuyor, şunun tipe bakalım.
Gir içeri.
Aa uyudu, tamam açacağım.
Tamam.
İlk ben açacağım. Ya adam açtı ilk ya. Aga be. Arkadaşlar mis gibi açacak mı?
Aa, tarlamız büyümüş. Dur Çağrı, ben şu tarla büyüyeyim.
Neyse ben
Çağrı.
adam tarlayı büyütüyor.
Cidden sen deli misin? Neden buraya bal kabağı ve karpuz tohumu koydun?
Canım istedi.
Bu tohumlar yandan büyüyor.
Canım istedi.
Kır kır şu tohumları ya.
<laughs> Güzelim tohumları kırdı. Pist. Onlar da canlıydı. Senden intikamımı alacağım.
Ama bulaşmış taş, kırık taş almışım bulaşmış.
Oğlum ay büyümeleri lazım. Bunlar ya yandan adam büyütecek bal kabaklarını.
Nereden? Lan kırık taş nereden alınıyor? Bir dakika Cansın. Ben taş alıyorum. Yanına da kazma alacağım.
Büyütelim tarlaları, büyütelim tarlaları. Ki köylü pışt. Tarlaları
Ah Cansın. Ben hayatta kalmada mıyım yoksa yaratıcı mı?
ya hayatta kalma.
Ya oğlum gördü ya kesin.
Ha topluyor.
Ben ne yapacağımı biliyorum çünkü.
Çağrı bak topluyor. Çağrı.
Neden?
Çağrı bak topluyor.
Evet topluyor. Sen nereden biliyorsun? Lan niye kırıyorsun ulan? Bak hala kırıyor ya. Yürü git. Galiba netherite kazmayla kırılmıyormuş, onu fark ettim. Tamam ben hayatta... Ne yapıyor ya tabii. Lan yürü git dur. Bir dakika. Orada dur. Orada dur bir. Orada dur. Orada dur. Hadi bay bay. Ben gider. Cansın. <laughs>
<laughs> Köyden ayrılıyor salak ya.
Lan köyün yerini bulamıyorum. Ha buradaymış.
Zorla şimdi. Lan demir golem köyümüzden gitmiş. Demir golem.
<laughs> Gidiyor ya demir golem.
Ben bu demir golemi zombiye de getireyim.
Oğlum lan demir golemin tipe bir bak.
Sen şuradan görüyorsun. Görüyorum seni.
Ben şunları atayım. Kırık taş versene bana be. Ben bulamıyorum. <laughs> Yürü git lan yürü git.
Arkadaşlar sapık değilim ama maalesef.
Sapık arkadaşlar bak, sapık sapık.
Çağrı ben neyse birazcık balık tutayım.
Bunu gören sapıktır arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık balık tutacağım.
Ben de birazcık havuzda yüzeceğim. Gulu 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 gulu.
Gel lan buraya sen tutacağım.
<laughs>
Gel lan buraya.
Allah
Balık çağrı.
Allah.
Arkadaşlar çağrı balık. Aa tuttum.
La tuttu lan. La tuttu adam. Ay. Oğlum ben geçmek istiyorum. Yapacağım.
Aa çağrı tutacağım.
Nasıl tutuyor? Tutamayla tutuyor. <laughs> Ya tutuyor.
Tutmak üzereyim. Köylü tutacağım.
Arkadaşlar biz bu videoda çok eğleniyoruz, onu söyleyeyim.
Köylü tuttum. Gel lan buraya.
Adam köylüyü tutuyor ya işte.
Aa çağrı buldum kimi tutacağım.
Yumurtayı tutsa keşke adam. Dur, çok güzel bir saklanma yeri buldum arkadaşlar. Da geçeyim ya.
Çağrı.
Heh tamam, şuradan şuraya.
Koyunu tuttum. Çağrı.
<laughs> Dur dur.
Oha. Şaka gibi.
Çık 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 şuradan. Tamam. Adam koyunu tut.
Çağrı bak şimdi.
Aa sıkıştım. Ama
Çağrı bir bana bakar mısın? Çağrı.
göremiyorum ki seni oğlum. Yoksun.
Bir gel. Bak.
La adam koyunu tutmuş ya. Harbi tam da sırt.
Bazen de delilik iyidir kardeşim.
Koyunu öldürdü bir de şapşika bak ya.
Ben şimdi Çağrı'yı tutacağım.
Görüyor musun beni? <laughs> Lan oğlum tutamaz beni, tutamazsın.
Çağrı bak şimdi bak.
Hayaletim, izleyici moddayım, beni tutamazsın ki.
Tüccarı tutacağım.
Oğlum adam tüccarı tutmaya <laughs> çalışıyor.
Tüccarı tutuyordum bak şimdi Çağrı bak şölene bak şölene.
Ne?
3, 2, 1.
Lan ne yapıyorsun? Öldürdün lan tüccarı.
Yo ölmedim.
Tövbe yarabbim. Oğlum arkadaşlar ben şuradan izleyici moddan çıkıp yaratıcı moda geçiyorum hemen.
Oo, Çağrı rekor.
Allah.
Bak şimdi.
Adam ne korkuyor.
Çağrı çek kardeşim beni çek.
Arkadaşlar biz ne yapacağız? Biz ev yapıyoruz, oyun oynuyoruz burada. Kırık taş versene bana be.
Ne?
Kırık taş versene bana be.
Kırıkla şimdi.
Bırık taş ver bana, bırık.
Neyse arkadaşlar ben şuraya bir son bir evimi yapıp çıkacağım arkadaşlar.
Bana pırtık taş ver. Ha buradaymış kırık pırtık taş. <laughs> Pırtık. Cansın ayrılma. Daha 10. dakikasındayız. Daha vallahi 10. dakikasındayız. Geliyorsan bak. Pırtıka. Pırtıka takata.
Arkadaşlar benim ne kadar iyi bir builder oldum arkadaşlar. Ben yorumlarda bekliyorum. Eğer kötü builder yazan herkes arkadaşlar.
He he he.
Ya bu kişiler benimle yapı kapışması yaptıracağım.
Ne oldu Cansın? Cansın galiba aha burada. Tipsi. Ya arkadaşlar şu tipe bak, gerçek. Aynı gerçek hali bir şey değil mi bu? Aynı gerçek hali, onu söyleyeyim.
Çağrı kes lan sesini.
Ben Steve'im, adam da böyle bir tane kız.
Oğlum gerçek Steve ve benim lan sen çakma Steve'sin.
<laughs> Arkadaşlar siz gerçek yüzünü görseniz vallahi korkarsınız, onu söyleyeyim.
Yok olsun çakma Steve.
Bir kere biz bir yere gittik, onu gören kişi vallahi çok şaşırdı.
Bir yere gittik ve beni gören kişi çok şaşırdı. Hangi hikayeyi anlatıyorsun Çağrı? Ve bir...
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanlar içinde bir tane kırmızı başlıklı kız yaşarmış.
Ya hayır o. Hayır bak.
Aa, dur dur. Yok yok bu hikaye değil.
Kırmızı başlı Çağrı yaşarmış.
Sus be arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı başlıklı Cansın bak. Bak bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman için arkadaşlar bakın. Cansın yapı yaparken size bir hikaye anlatmak istiyorum. Hatta şöyle gözüne geçeyim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanlar içinde bir Cansın varmış. Bu Cansın patronu Çağrı için şehirde çalışıyormuş.
Çağrı'dan nefret ediyor.
Ev yapıp binalar kuruyormuş.
Ardından Çağrı, her zaman evini haram zıkkım olsun diyormuş Çağrı'ya.
Çağrı da onu ilk <laughs> Lan oğlum bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin.
Sakın hayır.
Bir dakika arkadaş.
Sakın.
Bir dakika arkadaşlar. Cansın'ı hemen şöyle bir banlayalım hemen. Şunu yapıyorum Cansın'a.
Çağrı bana mı bir daha giremem.
Banlamıyorum tabii ki de, bu şaka banlaması bu.
Ay hadi bana bir daha.
Cansın şu anda ne olduğunu hiç bilmiyor ama.
Tamam ben yere. Tamam güzel. Evet bakalım Cansın. Nasılsın? Şimdi senden intikamımı alacağım. Gel buraya bakayım. Sen kime vuracaksın? Sen kimi öldüreceksin? Kimi kimi?
Görüşürüz. Bye bye.
Ay ne çıkıyor? Arkadaşlar gene başladı mesai bizim. <laughs>
Çalış lan şimdi. Allah Allah.
Tamam arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim yani. Benim çalışacak gücüm mü var, işim mi var arkadaş?
Geldim geldim, şaka yaptım.
Tamam bir daha kesmeyeceğim, anlaştık mı?
Ben seni keseceğim ama şimdi. Hem de bak bak. Hem de kılçıklarına kadar ayıklayacağım seni.
Tamam hadi ayıtla. Hadi ayıtla oğlum. Hadi ayıtla. Bizim zekamız var oğlum. Senin zekan yok. Bizim zekamız var, zekamız.
O zaman ben de kendimi banlarım ve bir daha bu server'a giremem.
Tamam girme lan.
Ama bir daha benimle 3
Ya tamam Barış. Tamam Barış. Tamam Barış oğlum lan. Bir dur Barış. Tamam seni operatör.
3 2 1. Banladım.
Oğlum lan niye ayrıldın?
Banladım çünkü kendimi.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Cansın'a büyük bir ayıp oldu. Bence bunun kanalına abone olmayın da. Ya banlamamış. Şakacıya bak ya. Şunun tipe bir bakın arkadaşlar ya. Tamam.
Abone olmayın mı?
Sen hayatta kalmadan mısın?
Oğlum ben siz hiçbir şey yapamazsın lan.
Gel bir gel, hayatta kalmadan mısın? Sana bir vuracağım da. Harbi hayatta kalmadaymış. Tamam ben seni game moda sokuyorum.
Abi içini dekore İçini de dekore ettim.
Gel. Al game moda soktum sana. Al operatör yapıyorum. Tamam Barış hadi eşyalarımızı yapalım.
Gel oğlum gel lan buraya, hayatta kalmayı almazsam seni şaka şaka. Şaka şaka şaka.
Tamam. Tamam hadi intikam yok. Bir kapıyı mı kırmış? Neyse. Ben şu balıkçının yanına hemen kasabımızı açalım arkadaşlar. Vallahi biraz eğlendik. Hatta bir şey diyeceğim. Bence buraya bir tane oyun parkı açalım. Arkadaşlar ben buraya aqua park yapacağım. Nasıl yapacağım?
Çağrı, dur aquapark yapma. Bir sonraki bölümde AVM yapalım.
AVM oğlum abartma.
Ben yaparım oğlum, ben pro builder'ım, sen de yardım edeceksin ama öyle yanında oturmak yok, seni paramparçık ederim.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar su da aldım.
Hayır dur dur dur, bir sonraki bölümde aquapark yapalım, içine falan AVM yapalım, içine koyarız aquapark.
Evet arkadaşlar. O zaman şu Johnson'ın evini bitirsin ve işimiz de bitsin arkadaşlar bu videoda. Burada sürem kaç? Arkadaşlar 50 dakika sürem var. Ben size söylemeyi unuttum. Sürem var benim arkadaşlar. Annem babam sok.
Abi Çağrı'nın günde tableti çok ısındığı için süresi oluyor.
Evet arkadaşlar biraz hızlı ısınıyor da. Neyse arkadaşlar.
Hadi tamam, ev bitti, ben çıkıyorum, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve haberdar olmak için zile basmayı unutmayın.
Ve benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, like atın. Eğer 7 like gelirse zaten yani yeni videolar bayağı bir hızlı gelir. Ama neyse arkadaşlar, hadi size görüşürüz ve bay bay.